Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili yaylar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz. Ee, sizlere Nisan ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Öncelikle bir kahve falı yorumu, videonun en sonunda dilek açılımı için e, iskambil dilek açılımı gerçekleştireceğim. Hazırda bulunması adına hemen kartlarımı karıyorum. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her şey sizin için arkadaşlar. Bakalım Nisan ayı boyunca sizleri neler bekliyor? Bunlara bakacağız hepinizin niyetine. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Sevgili yaylar, biraz böyle üzerinizde bir gerginlik var sanki. Bir belirsizlik hakim. Yani bundan on gün önceden bu yana sıkıntılı bir takım süreçler yaşadığınızı düşünüyorum. Yani sürekli içinize atmışsınız, sürekli. Dertleşmediniz, belki konuşmadınız, belki her şeyi içinize attınız ya da sizi kimse anlamıyor. Özellikle bu ayın onundan itibaren kariyer hayatınızda, iş hayatınızda yükselişe geçeceksiniz. Yani var olan sıkıntıları aşabileceksiniz. Sadece kendinize olan o kaybettiğiniz güveni geri kazandıktan sonra. Tabii bunun için çaba göstermeniz gerekiyor. Siz birine borç para mı verdiniz? Ya da bir erkek görüyorum burada. İsminde H harfi var. Sizden borç para isteyecek sanırım. Siz bayağı daha önce de böyle bir kandırılmışsınız, bir dolandırılmışsınız. Hani sütten diliniz yandı, yoğurdu üfleyerek yiyeceksiniz bence. O yüzden vermemeyi düşüneceksiniz. Yani, yani arkadaşlarınızla para, para alışverişine girmeyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü daha önce bu, bu konuda e, çok canınız yanmış. Bir kadın görüyorum burada, yatıyor ama. Hasta olabilir, rahatsız olabilir.
Ailenizden bir kişi. Bu kişinin bir operasyona girebilir. Cerrahi bir operasyon olur. Tedavi olabilir, bilmiyorum ama bu konuyla alakalı. Gayret ederse şifasını bulacak. E, hastalık hastası olmuş bu kişi artık. Öyle söyleyeyim size. Yüreğinizdeki sıkıntıdan dört hafta içinde kurtulacaksınız artık. Daha böyle bir rahatlamış hissi gelecek size. E, bu ay seyahatleriniz, yolculuklarınız çok yoğunlaşacak. E, ne bileyim arkadaş çevrenizde çok fazla bir araya geleceksiniz. Kalabalık ortamlara çok gireceğinizi düşünüyorum. Arkanızdan iş çeviren birileri var. Bu kişilerin belki de farkında değilsiniz daha. Kim olduklarını bilmiyorsunuz. Yakınlarınızdan bile olabilir. Çevrenizden bile. Yani maske takan bir iki kişi var. Yani yüzünüze bakıp yalan söyleyen ve bunu sürdüren kişiler. Öğreneceksiniz. Gerçekler önünüze gelecek. Bir takım gizli kalan durumlar. Para konusunda özellikle bu dönem tuttuğunuzu koparacaksınız. Ee, çok büyük bir fırsat gelecek ayağınıza. Şayet bu fırsatı değerlendirirseniz para kapınız sonuna kadar açılacak. Şans kapınız. Bundan sekiz dokuz ay önce bir adak dilediniz mi? Bir dilek olur, bir adak olur. Ya böyle olduğunuz yerden iki saat uzaklıkta bir yere gidip, bir türbe gibi bir yere. Orada dilediğiniz şey neyse o olmak üzere. Yani dualarınız kabul olacak. Ki adağınızı da yerine getirmeyi unutmayın. Aile içi bir çatışma görüyorum. Kardeşler arası olur. Ee, anne babayla ilgili olur. Ya da anne tarafı ya da baba tarafı ile alakalı bir takım sıkıntılar gündemde olabilir. Ailede en çözüm odaklı kişi sizsiniz. E, o yüzden siz e, düzelteceksiniz bu olan biten durumları. Krizi yönetebileceksiniz.
Çok mutlu, çok böyle huzurlu bir zaman olacak sizin için bu ay. Müjdeli haberleriniz gelecek bu arada. E, isminde E harfi olan geçmişinizden bir kişi. Ya sizi arayacak ya gelecek. Bayağı şaşıracaksınız çünkü aradan bayağı bir zaman geçmiş. Bu kişi sizin eski sevgiliniz olabilir diye düşünüyorum. Aranızda bir muhabbet geçecek. Eskiler, geçmiş, sorunlar, problemler. Yani bunları masaya yatıracaksınız. Bunları çözebilecek misiniz, çözemeyecek misiniz? Karar vereceksiniz. Bir karar aşamasında olacağınızı düşünüyorum. Bir hediye alacaksınız. Bir hediyeniz geliyor arkadaşlar. Ani bir haber gelebilir. Uzak bir yolculuğunuz çıkabilir bir anda. Özellikle baba tarafınızdan bir kişi uzak bir yerde yaşıyor olabilir. Ee, onunla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Bunun haberi gelebilir size Nisan ayının sonuna doğru. Bu aralar biraz bazı konularda e, iş yerinizde patron, yöneticinizle çatışma, tartışma olabilir. Öfkenize yenik düşmeyin derim. Hani her iş yerinde olabilecek bir durum bu. Ee, hemen gemiyi yakmayın yani. Ki patronunuz ve yöneticiniz hani gerçekten size çok değer veriyor. Ki bence maaş artışı yaşayacaksınız. Maaşınız artacak sizin. Öyle söyleyeyim size. Özellikle ilişkisi devam eden arkadaşlarım, e, evlilik teklifiniz gelecek. Üçlü geçen bir vade içinde bayağı şoka gireceksiniz. iki bin yirmi üç bitmeden evlilik, nikah masasına oturma. Yani bir muradınız gerçekleşecek. Dualarınız kabul olacak. Şayet ayrıysanız eskilerden o kişi geri dönecek ya da arayacak. Karar vereceksiniz. Ya tamam mı ya devam mı? Öyle söyleyeyim size.
Şayet bekarsanız, bekar yaylar, aşık olacaksınız. Büyük bir aşka tutulacaksınız. İçiniz kıpır kıpır, kalbiniz küt küt atacak. Ki bu kişi bence çok yakın bir arkadaşınızın, ya arkadaşı ya kuzeni. Öyle söyleyeyim size. İlk görüşte aşk. Hiç büyük konuşmayın. Çünkü çok büyük konuşmuşsunuz siz. Hiç konuşmayın. Ee, bu kişiye aşık olacaksınız. Hadi bakalım. Evet canlarım. Şimdi dilek açılımımızı gerçekleştirelim. Kahve falımız böyleydi. Bir dava, bir mahkemeniz var mı? Bir maddi hak kazanacağınız dava lehinize sonuçlanabilir. Bununla alakalı çok güzel gelişmeler var. Sağlıkla ilgili şifalanmak, iyileşme dönemindesiniz. Bedensel olarak kendinize iyi bakmanız gerekiyor ve spora düşkünlüğünüz artabilir bu aralar. Biraz ben merkezci takılacaksınız bu dönem. Özellikle size karşı yoğun duyguları olan birisi var ama aşkını ilan edememiş bugüne kadar. Şimdi karşınıza geçip aşkını itiraf edecek. Yakın çevrenizden bir kişi. Bayağı şaşıracaksınız. Hiç beklemeyeceksiniz çünkü bu kişinin e, size böyle açılmasını. Bayağı şaşkınlık. Evlilik teklifiniz gelecek. Üçlü bir vade içinde. Ya anneniz, ya babanız, ya ablanız sizden bir şey gizliyor olabilir. Bu gizlenen şey neyse bunu da öğreneceksiniz. Yani bir takım gerçekler önünüze gelecek. Farklı bir iş yerine girebilir. Yeni bir iş teklifi gelebilir. Farklı bir iş yerine geçiş yapabilirsiniz. Böyle bir gündem hissediyorum iş hayatınızla ilgili. Araba alım satımı ya da ev alım satımı. Farklı bir eve geçmek. Arabanızı değiştirmek, bir üst modele. Yani gibi bununla ilgili bir düşünce varsa bu da olabilir. Asker uğurlayacaksınız ailenizden. Ee, özellikle arkadaşlar. Uzak bir yere gidebilir bu kişi. Öyle söyleyeyim size.
İki yakın arkadaşınız tartışma yaşayabilir. Bu kişilerin yanında taraf olmamaya dikkat edin. Taraf olursanız e, bayağı sıkıntılar büyüyebilir arkadaşlar. Finansal anlamda harcamalarınıza dikkat edeceksiniz. Ve bu dönem güzel bir yatırım yapacaksınız. Bir tatil planı, küçük bir kaçamak, bir takım arkadaşlarınızla bir karar vereceksiniz. Bir plan yapacaksınız. Tez vakit içinde size kendini affettirmek isteyen o kişi karşınıza gelecek. Çok mahcup çünkü. Ev, eviniz kalabalıklaşacak bu dönem. Evinize gelecek olan misafirleriniz var ama yeni ev görme olabilir ya da bebeğiniz mi oldu acaba, onunla alakalı olabilir. Belki bebek görmeye, belki ev. Sevgili yaylar, bu dönem bebek, hamilelik haberleri gündemde olacak sizinle alakalı. Büyük sevinçler yaşayacaksınız. Para konusunda size büyük haksızlıklar yapılmış. Şimdi hakkınızı geri alma zamanı. Hadi bakalım. İlahi adalet tıkır tıkır işliyor arkadaşlar. Yalan söyleyen bir kişi var size. Bunun da ortaya çıktıktan sonra o kişiyi tamamen hayatınızdan çıkaracaksınız. Dileğiniz tez vakit içinde olacak. Sarışın bir kız arkadaşınızdan haberiniz var. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.